Ankara Melike Hatun Camii. Bu cami konum itibariyle çok merkezi bir yerde. Ankara Ulus semtinin ve eski Ankara'nın neredeyse merkezinde diyebiliriz. Bu karşısı Gençlik Parkı. Hemen şu karşıda gördüğünüz eski e, Ankara'nın Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllardaki Anabul var. Yaklaşık bir 700-800 metre ileride eski meclis var. Hemen e, 150-200 metre ileride ucu görünüyor. Merkez Bankası binası var. Yine şu karşı bölge eski malzemelerin satıldığı Ankara'da itfaiye diye bilinen daha eskiden hergelen meydanı diye bilinen bir bölge. Hemen şu gördüğünüz karşıdaki binada e, Kültür Bakanlığı'na ait. E, arkasında da yine binalar var Kültür Bakanlığı'na ait. Şu Bakın arka tarafta yeşil bir kubbe görünüyor. Burası daha önce namazgah olarak bilinen bir yükseltiymişti. Sefere falan çıkılacağı zaman orada namaz kılınarak çıkılırmıştı. Hemen onun e, yanı başında Melike Hatun Camii. Tabii ki bu cami birçok yerden görünüyor Ankara'da. E, bu manada Ankara'nın yeni simgelerinden bir tanesi diyebiliriz. Zaten Ankara Kalesi de hemen şu binaların arka tarafında. Bu bölgede cami yoktu. Bu caminin yapılması gerçekten de önemli bir ihtiyacı karşılamış oldu. Melike Hatun Camii Ankara'nın en büyük camilerinden bir tanesi. Aynı anda içerisinde 7000 kişi namaz kılabiliyor. Bu manada oldukça büyük camilerimizden birisi oldu. Cami dışıyla birlikte içi de çok güzel bir şekilde yapılmış durumda. Altın varaklı yazılarıyla diğer camilerden farklı bir yönü var. Caminin altında iş yerleriyle birlikte bir de konferans salonu mevcut. Bu yönüyle de oldukça ilgi çekici. Melike Hatun ismi Osmanlı döneminin başlarında 1400'lü yıllarda bu bölgede yaşamış bir hayırseverin ismi. Bu sebeple bu camiye onun hatırasına Melike Hatun Camii ismi verildi.